Kova en yükselen kova. İç sesinle uyanan gerçekler, gözlerinle değil, yüreğinle görüyorsun. Haftaya Ay Yay burcundayken, yani senin on birinci evinde başlıyorsun sevgili Kova. Dost çevren, gruplar ve uzun vadeli planların gündeminde. Geleceğe dönük bazı fikirlerin hareketlenebilir. Ekip işlerinde sorumluluk alabilir ya da geçmişte yarım kalmış bir sosyal bağlantıyı yeniden canlandırabilirsin. Çarşamba günü ayın Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte bilinçaltın, içe dönüklüğün ve zihinsel yoğunluğun artıyor. Bu geçiş, yaklaşan dolunayın etkisini iç dünyanda derinleştiriyor. sekiz Ağustos'ta senin burcunda gerçekleşecek dolunay, Plüton'la kavuşumda, karşı evinde yer alan Güneş Retro Merkür kavuşumuyla karşıtlık kuruyor. Bu güçlü etkileşim özellikle ilişkiler, bireysel hedefler ve kişisel imajla ilgili netleşmeler, yüzleşmeler getirebilir. Dışarıdan gelen tepkilerle kendi ihtiyaçların arasında denge kurmak gerekebilir. Biri seni sürekli geçmişteki bir kararla tanımlarken sen çoktan başka birine dönüşmüş olabilirsin. Hafta boyunca etkili olacak Mars-Uranüs-Plüton üçgeni senin birinci, beşinci ve sekizinci evlerinden geçiyor. Bu destekleyici açı kimliğini daha cesurca ifade etmeni, yaratıcı projelere tutkuyla odaklanmanı ve duygusal maddi paylaşım konularında dönüşüm yaşamını kolaylaştırabilir. Kimi için bir aşk hikayesi başlar, kimi için uzun zamandır beklenen bir ödeme ya da anlaşma olur. Ama her şekilde bu destek seni eski bir kalıptan özgürleştirmek istiyor. yedi Ağustos'ta Mars Terazi burcuna geçiyor ve senin dokuzuncu evine yerleşiyor. Bu transit, eğitim, seyahat, inançlar, yayıncılık veya hukuki süreçler alanında daha aktif bir dönem başlatabilir. Uzakta olan bir şey artık yakın hissettirebilir. Hafta ortasında Ay Oğlak burcundayken Yengeç burcunda ilerleyen Venüs ve Jüpiter'le karşıt açı yapıyor. Bu karşıtlık senin altıncı ve on ikinci evlerin arasında gerçekleşiyor. Günlük düzenin, sağlıkla ilgili konular ya da çalışma ortamında bazı hassas dengeler oluşabilir. İçsel huzur ile dışsal görevler arasında bir denge kurmak önemli olacak. Bu sırada Venüs ve Jüpiter hala Yengeç burcunda, yani senin altıncı evinde ilerliyor. Duygusal olarak desteklenmek ve üretken olmak arasında bir bağ kurman gerekebilir. Özellikle iş ortamında seni seven, destekleyen kişilerle yeniden bağlantıya geçebilirsin. Haftanın sonunda on Ağustos Pazar günü Ay Balık burcuna geçiyor ve senin ikinci evinde ilerlemeye başlıyor. Bu geçiş haftayı biraz daha sakin, maddi konulara odaklı ve sezgisel bir kapanışla tamamlamana yardımcı olabilir. Haftanın mesajı, kendi iç sesini duyamadığında dışarının gürültüsü kararların olur.